Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sizler için iki tane güzel sorumuz var. İki tane bilgi sorumuz var. Konumuz İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili. Genellikle, genellikle demeyelim de her iki sorumuz da kavram sorusu. Umarım ikide iki yaparsanız bakıyoruz. Şöyle yapalım. Aile yapılanmasına bakacağız. Yani toplum yapılanmasına bakacağız. Tamam. Bu soru Ö S Y M tarafından tercih edilen bir soru olmuş sevgili arkadaşlarım. O yüzden dikkat ediyoruz. Tamam. Türklerde teşkilatlanma, teşkilatlanma ailede başlar ve devletin en üst kademesine kadar devam eder. Buna göre diyagrama aşağıdakilerden hangileri sırasıyla yerleştirilirse teşkilatlanma tamamlanmış olur. Sıralamayı umarım biliyoruzdur. Hepsinin anlamını da ben size söyleyeceğim. İlk önce baktığımızda A şıkkına baktığımızda boy demiş. Boyu alamıyoruz. Sevgili arkadaşlarım ilk önce Oguş gelecek. Yani aile gelecek. Eledik eledik. Oguş boy. Hayır, bunu da eledik şimdi. Cevabımız burada D şıkkı. Hepsini tek tek size açıklayacağım. Sıralamayı şimdi size söylüyorum sevgili arkadaşlarım. İyice dinlemeniz gerekir burada. Oguş, beni dinleyin. Oguş aile. Sığıyor mu buraya? Oguş aile. Uruk sülale. Tamam, görünüyor mu? Boy kabile. Bodun millet. İl devlet. Pek fazla görünmedi ama siz beni dinleyin. Bir kez daha tekrarlıyorum. Oguş aile, Uruk sülale, boy kabile, bodun millet, il devlet. Sıralamamız bu şekilde, şekildedir sevgili arkadaşlarım. Eğer tersini isterlerse il, bodun, boy, uruk ve oguş olacak. Bunu mutlaka not tutun bilmeyenler. Oguş, uruk, boy, bodun, il. Tamam. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. İlk Türk devletlerinde devlet teşkilatına ait aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Sahte ricat geri çekilme savaş usulüdür. Doğru mu? Doğru. Bunlar savaşta sahte ricatı ön plana atarlar sevgili arkadaşlarım. Sonra da işler düşman için hiç iyi olmaz. Şat yüksek rütbeli komutan, hanedan üyesi yüksek rütbeli komutandır şat. Sevgili arkadaşlarım. Bu da doğru. Ayuki ilk Türk devletlerinde din adamı. Bunu bırakalım. Kut hükümdarlık gücü ve yetkisi doğru. Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Bu doğru. Tigin Kaan'ın çocuklarına verilen unvandır. Bu da doğru. Sevgili arkadaşlarım. Ayuki öncelikle Ayuki hükümet anlamına gelir. Din adamı ne demekti? Şöyle yazayım sizlere. Kam, baksı ve şamandı sevgili arkadaşlarım. O yüzden hangi öncülümüz yanlış olacak? C şıkkı. Umarım ikide iki yapmışsınızdır. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgi sorularımız devam edecek. Gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.